Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu la nebiyye ba'deh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Teveffeni muslimen ve elhikni bis salihin. El evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah. Hayrihi ve şerrihi min Allah. Men kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fid dâreyni Allah. Ve men kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fid dâreyni Allah. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Amma ba'd. Sallu ala Resulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala tabibi kulubina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala şefii zunubina Muhammedin salavat. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed. Cenab-ı Hak Feyyad-ı Mutlak ve Rabbul Felak Hazretleri kerem ve inayeti, lütfu ve merhametiyle cümlemize meded-ü inayet buyurup tevfikini refik eylesin. Umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Bizleri hakkı hak bilip hakka tabi olanlardan, batıl her ne surette gelirse gelsin, batıl her ne cihetten gelirse gelsin, batılı tanıyan, batıldan sakınan, batıldan kaçınan kullarından eylesin. Cenab-ı Hak zamanın, nefsin ve şeytanın ve dünyanın her türlü fitnesinden, hilesinden, desisesinden bizleri muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak nefsimizden ve neslimizden din düşmanı, münafık, fasık, beynamaz getirmesin.
Rabbini seven, muvahhid, mücahit kimseler getirsin. Amin diyenleri her iki cihanda aziz ve emin eylesin. Kur'an'ın ahkamını anlamayı ve yaşamayı, Sünenat-ı Muhammediye'nin ahlakını anlamayı ve ona temessük edebilmeyi, tutunabilmeyi, evliyanın, ulemanın, sülehanın o güzel yaşantılarıyla hayatımızı tezyin edebilmeyi Cenab-ı Mevla bizlere nasip eylesin. Cumamız mübarek olsun muhteremler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar ki bir hadisi şeriflerinde: İnnet dine en nasiha, innet dine en nasiha, innet dine en nasiha. Üç kere tekitli bir şekilde vurgulayarak buyuruyor ki Hazreti Peygamber, din samimiyettir, din samimiyettir, din samimiyettir. Tabi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle muhakkak ki din samimiyettir diye üç defa vurgulayınca ashab-ı kiram merak ediyor. Diyorlar ki limen ya Resulallah? Kime karşı ya Resulallah? Böyle vurguladığınıza göre bu önemli bir şey demek ki. Samimiyet önemli bir şey demek ki. Peki kime karşı? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki Lillahi ve li kitabihi ve li nebiyyihi ve li eimmetil muslimine ve ammetihim. Allah'a karşı, kitabına karşı, Resulüne, Nebisine karşı, ümmetin imamlarına karşı, önde olanlarına, yol gösterici olanlarına karşı ve onlara tabi olanlara karşı. Din bunlara karşı samimi olmak demektir. Evet. Muhteremler, bugün toplumsal bir problemin maalesef eşiğindeyiz. Nedir o? Samimiyetsizlik. Allah'ımıza karşı, onun Resulüne karşı, kitabının getirdiği hükme karşı, bu dinin yol göstericilerine karşı ve bu dine samimi bir şekilde sımsıkı bağlanmış Müslümanlara karşı ciddi bir samimiyetsizlik var. Evet. Bakın ayet-i kerimede Cenab-ı Mevla buyuruyor ki Bismillah, ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tefalun.
Ey iman edenler! Niçin yapmadığınız şeyleri yapmış gibi gösteriyorsunuz? Yapmadığınız şeyleri söylüyorsunuz. Evet. Kebura makten indallahi en tekulu ma la tef'alun. Bu yapmış olduğunuz şey var ya, bu yaptığınız fiil, bu yaptığınız eylem. Nedir o? Yapmadığınız şeyi yapıyormuş gibi göstermek. Yapmadığınız şeyleri konuşmak. İşte onlar Allah katında anlaşılsın diye bu kelimenin lügatte karşılığı budur. Onlar Allah katında iğrenç şeylerdir. Mide bulandırıcı şeylerdir. Samimiyetsizlik Allah katında mide bulandırıcı bir şey muhteremler. İğrenç bir şey. Evet. Ve bu bizim dinimizin kemalini gösteriyor. Ya da Allah göstermesin zail olmasını gösteriyor. Yok olmasını gösteriyor. Samimiyetimiz nispetinde Allah'ın bize gösterdiği dine bağlıyız ve niye yine samimiyetsizliğimiz nispetinde Allah'ın bize göstermiş olduğu bu dinden uzağız. Evet. Peki kimler samimiyetsizdir? Bugün bunun muhasebesini yapacağız inşallah. Allah rızası için muhteremler, dinlerken ya da konuşurken fark etmez. Her zaman, her zaman hani din nasihattir, din samimiyettir var ya, merkeze kendimizi koyalım. Eleştirilecek birisi varsa ilk önce biz olalım. Düzeltilecek birisi varsa ilk önce biz olalım. Nasihate muhtaç birisi varsa ilk önce bizmişiz gibi de değil, hatta biz olduğumuzu anlayalım. Samimiyete ihtiyaç duyan birisi varsa o benimdir diyebilelim. Yoksa anlayamayız muhteremler. Anlayamayız. Cenab-ı Hak bize kendisini açmış adeta muhteremler. Din dediğimiz şey aslında bu. İkili ilişkiden ibaret. Rabbin ve kulun arasında gerçekleşen o ilahi muradın ta kendisidir din. İlahi muradın ta kendisi. Cenab-ı Hak buna din diyor. Hatta din gününün sahibi diyor Cenab-ı Hak. O muradın neticeye kavuştuğu, o muradın neticeye ulaşıp ulaşılmadığının haber verildiği gün. Evet. Rab ile kulu arasındaki samimiyetin gelişip gelişmediği gün. Onun açığa çıktığı gün. Din böyle bir şey.
Şimdi bizler kendi hayatımıza baktığımızda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine gösterdiği samimiyeti görebiliyor muyuz? Kendi hayatımıza baktığımızda ashab-ı kiramın yaşadığı o samimi hayatı görebiliyor muyuz? Kendi hayatımıza baktığımızda hadis-i şerifte buyuruldu ya, bu ümmetin velilerinin, bu ümmetin kamillerinin, salihlerinin yaşamış olduğu o güzel hayatı görebiliyor muyuz kendi hayatımızda? Onlar Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme karşı çok samimi idiler. Evet. Bir gün ashab-ı kiramdan genç bir sahabi efendimiz bir anda mescide dalıyor böyle. Tabi herkes şaşırıyor. Yüzü gözü kan revan içinde. Ya Resulallah, yandım yetiş. Ne oldu ey falanca? Daha gencecik bir sahabi. Buyuruyor ki ya Resulallah, ben yolda yürüyordum. Nefsim galebe geldi. Nefsime yenik düştüm. Gözüm bir bayana takıldı. Öyle bir takılmış ki ben kafamı duvara vurdum ona bakmaktan. O yüzden bu hale geldim. Yetiş, ben tevbe etmek istiyorum. Evet muhteremler, samimiyeti görüyor musunuz? Hemen hastalığına çözüm arıyor. İçine düştüğü durumdan çıkmak için varacağı merciyi iyi biliyor. Kurtuluş kapısını iyi biliyor. Hemen kurtulmaya gidiyor. Böyle bir samimiyet. Evet. Bizler, herkes kendi nefsini Allah'ın huzurunda ve kendi müşahedesinde en iyi biliyor yani. Kalpler bize açılmış değil yani. Herkes Cenab-ı Hakk'a karşı yapıp ettiği kusuru, hatayı en iyi biliyor. Şimdi bunca günahımıza, bunca gafletimize rağmen konuştuğumuzda mangalda kül bırakmıyoruz. Benden iyi Müslüman yok. Her türlü hataya düşmüşüz. Nefsimiz sürekli bizi ezmiş. Konuştuğumuzda biz siz mi Müslümansınız canım? Bizim kalbimiz temiz diye böyle, hani ayeti kerimede geçti ya, olmadığımız gibi kendimizi göstermeye çalışıyoruz. Evet. Yarım yamalak bir ibadet yapıyoruz. Onu nasıl olur da bir başkasına duyururumun derdine düşüyoruz. Sürekli yani, bakın. Sürekli.
Bugün insanların kusurunu, hatasını belki bilemeyebiliyoruz. Çünkü insanoğlu gizlemeye çalışıyor. Mal varlığını bilemeyebiliyoruz. Gizlemeye çalışıyor. Amandır nazar değerler. Amandır milletin gözüne değmesin. Gizlemeye çalışıyoruz. Ama en ufak bir ibadetimizi bile elimizden gelse manşetlere reklam vereceğiz. Bakın ben şunu yapıyorum. Şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum, şöyle yardım ediyorum, böyle yardım ediyorum. Evet. Nerede samimiyet? Samimiyet bu fiilin neresinde? Hani Allah'a yapıyorduk? Falanca desin, filanca görsün, fişmanca beğensin, öbürü takdir etsin diye kulluk yapıyoruz muhteremler. Bu yüzden samimi olamıyoruz. Bu yüzden sürdürülebilir bir Müslümanlığa sahip değiliz. Sürekli kesik kesik, sürekli yolda bırakıyor bizi. Oysa din bir anlayış, bir iman, bir inanç meselesi. Allah için yaşamak. Allah için yaşamak. Her halde, her kârda, her anda ve her zamanda Allah için yaşamak. Attığın adımı onun için atmak. Aldığın nefesi onun için almak. Evet. Hazreti Ebu Bekir'in durumunu Allah'tan başka kimse bilmiyordu. Bunun için Allah Celle Celaluhu Cebrail'ini peygamberine gönderdi. Evet. Peygamberine haber gönderdi. Senin dostun elinde avucunda ne varsa Müslümanlara feda eylediği için, evinde giyinecek elbisesi olmadığı için, kalmadığı için yerdeki hasırı aldı, üzerine sardı. Evet. O yüzden mescide gidip gelemiyor ey Habibim. Merak ediyorsundur. O yüzden gidip gelemiyor. Allah onun bu fiilini o kadar beğendi ki, onun bu samimiyetini o kadar beğendi ki gök ehlinin hepsine hasır giydirdi. Evet. Muhteremler, öyle bir iş yapacaksın ki sesi gökten gelecek. Biz şimdi yaptığımız her işin karşılığını bu dünyada bekliyoruz. Falanca beni takdir etsin, filanca beni övsün. Niye? Statüm artsın. Sosyal statü sahibi olayım.
Erdemli görüneyim. Faziletli görüneyim. Din samimiyettir. Namazımız bizi fahşa ve münkerattan alıkoymuyorsa namazdaki samimiyette problem vardır muhteremler. Bunun derdine düşebiliyor muyuz? Evet. Bunun derdine düşebiliyor muyuz? Namaz bir eğitim buyurmuş büyüklerimiz. Öyle bir eğitim ki iftitahıyla bütün dünyayı Allah'ın rızası söz konusu olduğunda elinin tersiyle geriye itebiliyor musun? Evet. Hepsinin hayatında bir karşılığı var. Bütün erkanının senin hayatında bir karşılığı var. Namaz beni eğitiyor mu? Kıyamında dümdüz, dosdoğru Allahu Teala'nın huzurunda doğru durmayı öğreniyorum. Yamuk olmamayı, yamukluk yapmamayı öğreniyorum. Hayatımda da bunu gösterebiliyor muyum? Aksettirebiliyor muyum bunu hayatıma? Kıyamda durduğum gibi ticaretimde de dosdoğru muyum? Arkadaşlarımla ilişkimde dosdoğru muyum? Aileme, çoluk çocuğuma karşı muamelede bulunurken dosdoğru muyum? Adaleti gözetiyor muyum? Bak kıyam bize bunu öğretiyor mu? Rükûya gidiyoruz. Hani okuduklarımız da var ha. Sübhanekesinden tutun da Fatiha'sına kadar. Besmelesinden yapmış olduğumuz tesbihatlara kadar. Hepsinin bizim hayatımızda bir karşılığı olmalı. Evet. İyyâke nesta'in diyoruz ya hani. Ya Rabbi yalnızca, sadece ve sadece senden istiyorum. Karşılık geliyor mu? İstediklerini veriyor mu Rabbin? İmam Gazali Hazretleri eğer İyyâke nesta'in'den cevap gelmiyorsa İyyâke na'budu'ya geri dönmelisin buyuruyor. Kullukta sıkıntı vardır. Yalnızca sana ibadet ederimde sıkıntı vardır. İbadette eksiklik vardır. Ubudiyeti, kulluğu nasıl yapılır, ne için yapılır, kime yapılır bunu anlayamamışsındır. O yüzden İyyâke nesta'in'den cevap gelmiyordur diyor. Evet muhteremler. Her ibadetimiz böyle. Her ibadetimiz böyle.
Rükû bize eğilmeyi, hürmet göstermeyi, Allahu Teala'ya tazim etmeyi, onun gönderdiği her şeye, Resulünden tutun da günümüze kadar gönderdiği bütün hakikatlere saygı göstermeyi, ondan istifade etmeyi, bir bilenin önünde, hikmet sahibinin önünde eğilebilmeyi öğretiyor mu o bize? Rükû edenlerle birlikte olun. Arkadaşlarınız, çevreniz, ortamınız böyle olsun. Rükûyu anlamış, secdeyi anlamış, bunun hakikatine kavuşmuş, hayatını bu doğrultuda düzenlemiş, bu amaç ve bu gaye uğruna yaşayan insanlar olsun çevreniz. Secde edenlerle birlikte olun. Çevrenizi ona göre ayarlayın. Dostlarınızı ona göre seçin. Benim dostlarım en iyi para kazanan, en iyi ticaret yapan, konuştuğunda siyasetten dem vuran, futboldan iyi anlayan, gırgırı şamatası laklakı iyi olan, buna göre mi tercih ediyorum arkadaşımı? Yoksa secde edenleri, rükû edenleri, samimi olanları, salih olanları arayıp, onları bulup amandır efendim beni de aranıza katın diye yalvarıyor muyum? Evet. Beni de arkadaşlarınızdan edin. Beni de yanınıza alın. Rükûyu bana da öğretin. Secdenin hakikatini bana da gösterin. Rabbim böyle emir ediyor. Rabbim beni orada görmek istiyor. Secde edenlerle birlikte görmek istiyor. Stadyumlarda ne üdüğü belirsiz şeyler uğruna haykıranlarla görmek istemiyor. Allah diyenlerle görmek istiyor. Evet. Rabbim beni duman altı mekanlarda kendisinin unutulduğu, şeytanın adeta dört nala kol gezdiği ortamlarda görmek istemiyor. Rabbim beni salihlerle görmek istiyor. Sadıklarla görmek istiyor. Aşıklarla görmek istiyor. Değişimim, dönüşümüm böyle gerçekleşecek muhterem. Üzüm üzüme baka baka kararıyor. Bakın. Gönlümüz ne ile meşgul? Hayatımız ne ile meşgul? Bunu bir kontrol etmemiz lazım. Gündemimizde ne var? Zihnimizi meşgul eden şeyler neler?
Dünyayı aşabiliyor muyuz? Yoksa takılıp kalmış mıyız ona? O sebepler bizi kendisinde alıkoymuş mu, koymamış mı? Tefekkürümüz, tefekkür kabiliyetimiz gelişmiş mi? Rabıtamız Cenab-ı Hakk'a mı değil mi? Evet. Dervişin fikri neyse zikri odur demiş büyükler. Neyden bahsediyorsak fikrimiz odur muhteremler. Gönlümüzde o vardır. Evet. Bir gün bir arkadaşla karşılaştım. Hani 3-4 yıl olmuş, ondan öncesinde onunla ben 2 yıl, 3 yıl aynı ortamda çalışmıştım yani birlikte. Birlikte çalışmıştık. Bir hukukumuz oluşmuştu yani. Araya 3 yıl, 4 yıl girdi. İşte o kendi yolunda, biz kendi halimizde. Sonra kader bizi bir yerde birleştirdi. İlk defa görüşüyoruz. Bakın o süreçte hiç görüşmemişiz. Adam beni gördü. Oo hocam ne yaptın ya? Arabayı değiştirdin mi? Evi sattın mı? Şunu ettin mi? Bunu ettin mi? Hayret ettim yani. İçimden dedim ki ya bu adamın derdi dünya. Bu adamın zihninde dünyadan başka bir şey yok. Hani hal hatır sormayı geçtim. Allah'tan bahsetmeyi geçtim. Evet. Bakın insanlarla olan konuşmalarımız, eşimizle, çocuklarımızla olan muhabbetimiz, sohbetimiz ne üzere? Şöyle bir bakıp bunun sağlamasını yapalım Allah rızası için. Evet. Evet muhteremler. Cenab-ı Hak her şeyiyle sonsuz, her şeyiyle. Onu sevmeye kalkan bu dünya hayatında, hatta ve hatta sonsuz alemde sevgide son bulmayacak. Onu bilmeye kalkan, bilmeye çalışan, marifetine ermeye çalışan marifetinde son bulmayacak. Bu böyle bir hazine. Sonu yok. Bitmek tükenmek bilmeyen bir hazine. Peki ben buna talip miyim? Ben buna ne kadar talibim? Sonsuz bir hazineyle karşı karşıyayım. Sonsuz bir hazine.
Onu bırakmışım, bitip tükenen, yok olup giden, ertesi günü olmayan şeyleri kendime amaç ve gaye edinmişim. Yazık değil mi bana? Din samimiyettir dedik ya hani. İşte kul Rabbine karşı samimiyeti böyle elde edecek muhteremler. Bu samimiyet böyle gerçekleşecek. Samimiyetin içi böyle doldurulacak. İbadetinde, taatinde, zikrinde, fikrinde, hayatının her alanında, hayatının her anında seninle birlikte seni takip eden, sana senden yakın olan, senden içre olan bir Rabbin var. Evet. Öyle diyor ya Aşık Yunus, beni benden sorman, ben ben değilem, bir ben var benden içeri. Evet. Senden içeri bir sen var muhteremler. Ara sende, bul sende demişler. İşte samimiyet bizi kendimize yöneltecek. Özümüze yöneltecek. Bu vesileyle biz kendimizi tanıyacağız. Kendini bilen Rabbini bilir. Sonra göreceğiz ki yahu Cenab-ı Hak bana neler neler de eklemiş, neler neler yüklemiş. Evet. Ben ne büyük bir iş için yaratılmışım. İnsan bunu anlayınca zaten otomatikmen kendisini Cenab-ı Hakk'ın onu görmek istediği yerde bulmaya başlıyor. Cenab-ı Hak bizlere böyle bir şuur ihsan eylesin muhteremler. Samimiyet nasip eylesin. Nasihat dinleyenlerden eylesin. Anlayanlardan eylesin. Anladıklarımızla amil olabilenlerden eylesin. Cenab-ı Hak hastalıklarımıza şifalar ihsan eylesin. Dertlerimize devalar ihsan eylesin. Borçlarımıza helalinden kolayından edalar ihsan eylesin. Cenab-ı Hak ümmeti içinde bulunmuş olduğu her türlü sıkıntılı durumdan kurtarsın, muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak her ne arzumuz varsa, her ne beklentimiz varsa onu hayırlara tebdil eylesin. Hayırlara vesile eylesin ve onların tahakkukunu bizlere nasip eylesin. Bizleri kendi yolunda muvaffak eylesin. Cenab-ı Hak nefsimize uydurmasın. Cenab-ı Hak bizleri samimi ve salih bir şekilde iman eden kullarından eylesin. İmanın hakikatini kavrayabilen, ihlasa erebilen, ihsan şuurunu anlayan Müslümanlardan eylesin. Cenab-ı Hak bizleri Her türlü fitneden, fesattan, beladan, musibetten muhafaza eylesin. Amin diyenleri her iki cihanda aziz ve emin eylesin.